Merhaba arkadaşlar, Çiğdem Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Modelime geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bana destek olmak için de videolarımı beğenirseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bugün sizlerle ben daha önceden başladığım bir eşarbım vardı. Bunların yapraklarını bir tanesini sizinle çalışmak istiyorum. Harika bir model oluyor. Çok da zevkli gidiyor. Şimdi sizlerle biraz küçük dağlarını yapmaya çalışacağım. Sizlerin de gördüğünüz gibi. İki tane zürafadan sonra tekrar tepesine geçiyorum. Bir tane tepe yapıyorum. 2 ile başlayıp 1 ile bitiriyorum. Ve bittikten sonra yandaki zürafaya direkt iplik atarak iniş yapıyorum. Aynı bu küçük tepelerden her çiçek, yani her yaprak arasına 8 tane bu küçük dağlardan yapıyorum. Bir sonraki videomda da sizlerle üzerinin çiçeğini yapacağız. Ben video çekerken yapraklarını ve yaptığım işin üzerine video çekmek istiyorum. Ayrı bir bezi kullanmak istemiyorum. Çünkü vakit kaybı, zaman kaybı oluyor benim için. Hangi modeli başlıyorsam o şekilde sizlerle de paylaşım yapacağım. Parça parça da olsa da.
6 tane yaptım ben şu an. 2 tane daha yaptıktan sonra ben çok keyif alaraktan yapıyorum bu modeli. Çok da basit gidiyor. Bir tane kaldı. Küçük dağdan yapmam. Son dağımı da yapıyorum. Hatırlarsanız daha önceki videomda alt zürafasını giderken göstermiştim. Yine aynı eşarpta bu sefer üzerine giderken gösteriyorum size. 2, 4, 6, 8. Şu an 8 tane küçük dağımı bitirdim. Arasında, yani şu yaprağımı yaparken arasındaki zürafayı yapacağım size. 2, 4, 5, 6, 7 tane yapacağım. 4, 5, 6 ve 7. 2, 4, 6, 7. 7 tane daha yaptıktan sonra ve ben 3 tanesini yaprağın alt kısmını oluşturmak için alıyorum. Ve kenarımda 4 tane kalmış oluyor. İpim de bitti. Bu arada ip geçişi yapacağım. Bu şekilde yapıyorum. Direkt ipi atmak yerine ben yaptığım en sonki zürafanın üzerine bu şekil iplik atarak diğerinin üzerine o şekil geçtiğim zaman modelde kayma olmuyor. Ve bu şekilde büyük bir tane daha yaptım. Şu an ipliğim yaprakları yapmaya yetmeyecek. Zaten küçücük bir şey kaldı. Buradan kesiyorum. Makasım da kesmedi.
Evet, geldim arkadaşlar. Buradan başlarken 3 tane zürafa yapacağım. Küçük küçük. 1, 2, 3. 3 ile başlıyorum ben yaprağıma. Tekrar ipi başa atıyorum. Yaprak çalışması yapacağım. Şurasını bir keseyim. Yine artırma işlemi yapacağım ben burada. 1, bayağı sık yapmışım. 2, 3, dördüncüsünü yine aynı zürafanın içine batarak artırma işlemimizi burada bitiriyoruz. 4 tane oldu. Tekrar başa geçiyorum. Burada bir ayrıntı daha var arkadaşlar. Yaprak kısmımı eksiltmeye geçtikten sonra, yani tepede bir işlem yapacağım. Ona çok dikkatli izlemenizi istiyorum. Belki işinize yarayacaktır. Ben çok beğenerekten yapıyorum bunu. Daha basit oluyor. Yani çok iplik kırma olmuyor.
Çok iplik kırıldığı zaman tekrar başlarken ederken hep bir sıkıntı oluyor. Yani düğümlerde arasında açılma çok oluyor. Bunları engellemek için ben böyle bir şey yapıyorum. Şu an 5 tane yaptım. Eksiltme işlemine geçiyorum. Bu arada sizlerin de görüşlerinizi, eksiklerim olan yerleri bana yorum yazaraktan söylemenizi istiyorum. Yorum kısmının herkese açık. Görüşlerinizi, önerilerinizi Evet arkadaşlar, şimdi yapacağım ben orayı. Bir saniye. Normalde yaparken ben çok kısa bir zamanda yapıyorum ama videoyu çekmeye başladığım zaman heyecanlanıyor muyum? Böyle çok uzun sürüyor, ipliğim çok karışıyor, düğüm çok oluyor. Belki de ilk zamanlar böyle olacak. Yine dolaştım. Evet. Şimdi ben bu kısmı bitirdim. Bu kısmı bir küçük bir yaprak, 3 ile başladım. 5'e kadar artırdım. 5'ten sonra yine tek tek eksilterek tepeye geldim. Ben bu tepede ipliğimi kesmiyorum arkadaşlar. Tekrar aşağıya ineceğim. Alt kısma iniyorum ve bu kısımda ipliği göstermemeye çalışıyorum. Bak şu şekil arkadaşlar. Bunu böyle arkadan tutuyorum. Bu şekil. Bu şekil olduğu zaman tepede iplik kırma işlemim olmuyor. Bakın. Bakın bu şekil indiriyorum. Ve tepe de çok güzel oluyor. Yakma işlemi, iplik görüntüsü kötü bir görüntüye sebep olmuyor. Belki sizin de işinize yarar yaptığınız işlerde. Burada küçük iki tane pırpır yapacağım. Daha sonra buralara çiçekler gelecek. O çiçeklerin videosunu da kaçırmanızı istemiyorum.
Bir sonraki videomda çiçek yapımlarını göstereceğim size. 2 tane pırpırı yaptım ben burada. Şimdi 3 tane yine zürafa yapıp buradaki yaprağın aynısını yapıyorum. Bakın bu şekilde iplik hiçbir yerde koparmadım. Modelin çok güzel muntazam bir şekilde çıkmaya başlıyor. Devam ediyorum. Bir nebze de olsa inşallah sizlere güzel vakit geçirebiliyorumdur. Yine düğüm oldu. Neden bu kadar çok düğüm olduğunu yorumlara da yazabilirsiniz arkadaşlar. Sizlerden de bilgiler edinmek istiyorum. Sizlerin de bilgilerine ihtiyacım var. Evet, yine küçük yaptım galiba. Normalde hiç böyle olmuyor. Evet, şu an iğnem sıkıştı arada. 4 tane yaptım. Bakın şöyle arkadaşlar. Evet, şöyle netleştireyim. Yine tekrar ipin başa atıyorum. 4 tane artırmam oldu. Yani zürafam dörtlü oldu. Şu an beşliye geliyorum.
4. Bu şekilde sayabiliyorsunuzdur. 5 tane oldu. Şu an tekrar başa alıp eksiltme işlemine geçiyorum ben. 4 oldum. Evet. Tekrar o tepeye çıktığım yerden iplik atmayı tekrar göstereceğim. Evet, şu an tepeye çıktım. Yani bitirdim. Bakın arkadaşlar. Yaprağım harika bir yaprak oldu. Çok zevkle yaptım. Bu yaprağım bu yine aynı bu şekilde direkt başladığım yere iğneyi geçiriyorum. Bu şekilde sadece şu ipliği arkada verip bol bırakmamaya gayret ediyorum. Arkada kalması için. Bakın şu şekilde elimi düzeltiyorum. Çektim. Bakın. Hiçbir şekilde iplik görüntüsünde iplik kesmek gibi bir görüntü, kötü bir görüntü olmadı. Ya veya yakmak gibi. Ben çok zevkle işlediğim bir model. İnşallah siz de güzel bir şekilde yaparsınız. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Şimdilik bu kadar.